Arkadaşlar merhabalar. Sizden gelen bir çarpan ayırma sorusu. Yanında 2900 2900 yılında çıkmış, herhangi bir sınavda çıkmış bir soru. Nasıl çözeceğimiz önemli. Şimdi bize 1 bölü A artı B ve 1 bölü A eksi B vermiş. O halde ben de daha önceki sorularımda söylediğim gibi payda eşitliyorsunuz. Kesirli bir ifade görürseniz kesinlikle payda eşitleyerek olaya çözüm sunuyorsunuz. Şimdi biz burasının paydasını eşitlersek ne olur? Burasını A eksi B ile, burasını da A artı B ile çarparsak ne olur? Şu olur. Şu arkadaşın açılımı ne? A eksi B çarpı A artı B. Çok güzel. Eğer biz bunların paylarını eşitlersek burada yapacağımız şey, yakalayacağımız şey paydayı yukarıdaki iki kare farkı olarak bulmak. Çarptık. A eksi B artı payda eşitlediğimize göre artık burası da A artı B oldu. Bölü A kare eksi B kare eşittir 17 bölü 16. Süper. A kare eksi B kare dediğimiz bu sayı kaçmış? 16'ymış. O halde gidelim yerine yazalım. Aynı şekilde buradan B'ler gitti. 2A bölü 16 eşittir 17 bölü 16. 16'lar gitti. Buradan 2A eşittir 17 ise A eşittir 17 bölü 2 geldi ve sonucumuza ulaşmış oluyoruz.